Değerli gençler, mutlak değer içeren fonksiyon grafikleri nasıl olur? Onları bir inceleyeceğiz. Bu yaptığımız tüm çalışmalar fonksiyonlara grafiklerini anlamaya yönelik. Yani şimdi bizim türevi anlamamız için, limiti anlamamız için, integrali anlamamız için, yani analitik geometride bir şeyler yapabilmemiz için bu fonksiyon grafiklerini iyi anlamamız gerekiyor. Bunlarla ilgili çalışma yapacağız. Biraz kolay zor, ortaya karışık bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi mutlak değer fonksiyonu y eşittir mutlak değer x fonksiyonu grafiğini çiziniz diye bir şey yazmışız buraya. Bunlar da önce bunu parçalı hale getiriyoruz tabii ki. Yani ne demek? Yani y eşittir, burada y neye eşittir? Mutlak değer nasıl açılır? X sıfırdan büyükken ayrı bir değer alır. Sıfırdan büyükken kendisinin aynısı olur. X sıfırken sıfır olur. Sıfırken sıfır. Sıfırdan küçükken de ne almamız gerekiyor? Eksi x almamız gerekiyor. Şimdi bunu bazı sorularda şöyle yapacağım. Yani böyle sadece şöyle parçalı değil de şöyle diyeceğiz. Bunun içerisini sıfır yapan noktaya kritik nokta diyeceğiz. Kritik nokta nedir orada? Sıfırdır. Pardon, niye oraya kadar geldi? Sıfırdır. Sıfırı şuraya yazdık. Sıfır. Şimdi sıfırın sağında bu aynen dışarı çıkacak. Yani x diye çıkacak. Sıfırın solunda eksi x diye çıkacak diyeceğiz yani. Yani sıfırın sağındaki fonksiyonumuz y eşittir x fonksiyonu, burada da görüyorsunuz zaten onu. Sıfırın solunda y eşittir eksi x fonksiyonu, sıfırda da sıfırdır yani. Şimdi biz bunu çizeceğiz. Farklı bir kalem alıp çizeyim. Şimdi bunu nasıl çizeriz? Grafiğimizi çizelim şöyle. Sıfırdan büyük y eşittir x fonksiyonunu biliyorsunuz. Y eşittir x fonksiyonu normalde şöyle sıfırdan geçer, sıfır sıfırdan geçer. İşte 1 için 1'dir, 2 için 2'dir, eksi 1 için eksi 1 şeklindedir. Bu tarzdadır. Ama bu ne zaman var? X sıfırdan büyükken var yani. X sıfırda da 0 olduğu için şu taraf zaten doludur. Şu aşağı kısmını silmemiz gerekiyor. Şöyle silelim onu. Şurayı şöyle, şöyle sileyim. Aşağısı olmayacak yani. Peki ondan sonra y eşittir eksi x'i çizeceğiz. Bazen bunu şöyle anlatırız. Aşağının simetrisini yukarı getir. Yani y'yi pozitif yap deriz. Şu anda direkt şöyle diyebilirim. Ben aşağının simetrisini yukarı getirdim. Grafiğim bu hale geldi. Yeterli bu. Şu yeterli veya y eşittir eksi x'i çizerim. Y eşittir eksi x'te. Orada da x sıfırdan küçükken alacağım. Yani şu kısmı almayacağım yani. Dolayısıyla şuralar silinecek. Geri kalan fonksiyonumuz burasıdır. Şu anda fonksiyonumuzu çizdik yani. Bu şekil fonksiyon çizilmiş oluyor. Anlaştık.
Y eşittir x eksi 2 fonksiyonun grafiğini çiziniz. Düşünün hemen şimdi. Yani ben şöyle diyeceğim. İçeri 0 yapan değer 2. 2'nin sağında aynen çıkacak. 2'nin solunda negatif, yani eksi x artı 2 yazacağız. Yani eksili çarpacağız yani. 2'nin sağındaki grafik x eksi 2 grafiğidir. X eksi 2 grafiğini çizelim. X0 için yani y eşittir x eksi 2 çizeceksiniz. X0 için y eksi 2'dir. X0 için y eksi 2. Y0 için x kaçtır? Y0 yazdığınızda x 2 gelir. Dolayısıyla şöyle geçen bir grafik. Ama bunun alt kısmı yine olmayacak. Yani şuradan geçecek bu. Şöyle gidecek. Bu ne zaman var şimdi? Bu x 2'den büyükken var. Bu taraf o demek. Yani x 2'den büyük iken. X2 iken zaten 0. Dolayısıyla sadece şu tarafı olacak. Yani sol tarafı olacak. Sağ tarafı olacak. Aşağının simetrisini direkt yukarı getirebilirsiniz. Yani şöyle getirebilirsiniz. Ben bunu yukarı getirdim diyebilirsiniz. Veya şunu çizebilirsiniz. Y eşittir eksi x artı 2 çizip onda eksi 2'den küçükken taraf. Yani normalde böyle giden bir grafiği var. Bunun böyle giden bir grafiği var. Bu tarafı almıyoruz. Neden? Çünkü bu x 2'den küçükken var. Bu x 2'den büyükken var. Dolayısıyla grafiğimiz bu şekilde yeterli. Veya şunu konuşabilirsiniz. Ne dedik? Biraz önce y eşittir mutlak değer x'i çizdik. Mutlak değer x şudur. Y eşittir mutlak değer x. Bu x eksi 2 olduğunda 2 birim sağa kaydırınız demek. 2 birim sağa kaydırdığınızda fonksiyon grafiği şu hale gelir yani şöyle. Dolayısıyla burası 2 olur yani. Hani sıfırda değil de artık 2'de başlangıç noktasına getirmiş oluyoruz. Dolayısıyla bu fonksiyon yeterli yani. Şu bizim için yeterli. Bu kimdir? Y eşittir mutlak değer x eksi 2 fonksiyonudur yani. Sevgili canlar, y eşittir mutlak değer x artı 3 fonksiyonu nasıl çizeceğiz? Yani biraz önceki mantıkla kullanabiliriz. Şöyle de kullanın. Yani ikisini de kullanın. X0 için 0. Yani burası 0 yapan değer 0. Dolayısıyla burası aynen x artı 3'tür. Burası da eksi x artı 3'tür. Yani x negatif, eksiyle çarparak çıkardık yani. Şimdi bunu çizeceğiz. Onu nasıl çizeceğiz yine? Şöyle x0 için y, y0 için x'e bakacağız elbette. X0 için y kaçtır baktığınızda, yani bunu y eşittir x artı 3 yaptığınızda x0 için y 3'tür. Y0 için x kaçtır diye baktığınızda eksi 3'tür. Yani şöyle bir giden bir grafiği var. Ama bu ne zaman var? Şu grafik ne zaman var? X sıfırdan büyükken var yani. Şimdi x sıfırdan büyükken şu aşağısı x burası, x burası. Sıfırdan büyük bu taraf, sağ taraf. O zaman bu sol taraf silinecek yani. Bakın sadece burayı başlangıç kabul edip şuradan yine simetrisini yukarı çizebilirsiniz. Veya diğer grafiği çizip sıfırdan büyük olan kısmı silebilirsiniz yani. Bunu yine biraz önceki grafik gibi düşündüğümüzde y eşittir mutlak değer x, y eşittir mutlak değer x'i alın. Y eşittir mutlak değer x buydu. Bu artı 3 dediğinde 3 birim yukarı çıkarılacak demek yani. Yani x'in içine yazılan, bakın y eşittir x eksi 2 şöyleydi. Y eşittir x eksi 2 buydu.
X'in yanına yazılan, x'in içine yazılan x ekseni ile alakalı sağa sola götürürken bu tarafa dışarı yazılan artı 3 birim yukarı çıkarıyor yani. Dolayısıyla bu fonksiyon, şu fonksiyonu, şu fonksiyonu 3 birim yukarı çıkarmanız yeterli yani. Evet. Şimdi y eşittir mutlak değer x artı 1 eksi 5 fonksiyonu x ekseniyle oluşturduğu kapalı bölgenin alanı bulunuz. Bunu çizebiliriz. Şöyle çizebiliriz. Tekrarlıyorum. Buranın içini 0 yapan değer eksi 1'dir. Yani bütün mutlak değerleri böyle görmek lazım. Mutlak değer konusu da aslında anlatayım. Eksi 1'den büyük değerlerde aynı çıkacağı için buraya x eksi 4 gelecek. Burada da eksi ile çarpacağımız için bunu eksi x eksi 1 yani toplamda eksi x eksi 6 gelecek yani. Bunu çizelim. Nasıl bir grafiği çıkacak bakalım. Şimdi önce y eşittir x eksi 4'ü çizelim. X 0 için y eksi 4'tür. Y 0 için x 4'tür. Şöyle geçecek bir grafiği var bunun. Şöyle gidecek. Yalnız bu ne zaman var? X eksi 1'den büyük iken, x büyük eksi 1 iken. Şimdi x eksi 1'den büyük olacağı için eksi 1'i göstereyim ben. Farklı renk kullanayım. Eksi 1'i nerede göstereceğiz? Eksi 1. X eksi 1 iken. Burada x eksi 1 iken. X eksi 1 iken. Eksi 1 kaça gider peki? Eksi 1'i yerine yazdığınızda eksi 1 burada yerine yazın. Eksi 5'e gider yani. Eksi 1, eksi 5'e gidecek. Yani grafiğin sağı bu taraf kalacak yani. Şu taraf kalacak. Şimdi yine anladığımız kadarıyla şunu yukarı çekmemiz yeterli olacak ama eksen nerede kestiğini anlamaya çalışalım. Diğerini çizeceğiz şimdi. X0 için y eksi 6'dır. Yani şuradan geçiyor. Y0 için x eksi 6'dır. Onu biraz uzatalım. Eksi 6 da burada olsun. Bu da şöyle gidiyor yani. Şöyle, şöyle gidecek yani. Peki bu ne zaman var? Bu da x eksi 1'den küçükken. X eksi 1'den küçükken var yani. Dolayısıyla şöyle bir grafiğimiz oluştu. Yani şöyle bir grafik oluştu. Kapalı alan dediğimiz şurasıdır yani. X ekseniyle oluşturulan kapalı alan burası. Şu uzunluk ne kadardır? 10 birimdir. Şu uzunluk da 5 birimdir. O zaman alan dediğimiz şey 10 çarpı 5 bölü 2'dir. O da kaç yapar? 25 yapar yani. Bunu şeyle çizebilir miydik? Evet, aslında ötelemelerle çizebilirdik belki. Şöyle yapalım. Bir onu da deneyelim. Şunu sileyim, tekrar yazmış olalım. Şimdi önce mutlak değer x'i yapalım. Mutlak değer x şuydu. Şu mutlak değer x. Bunu yazayım. Mutlak değer x. Bunu bir birim sola kaydıracağız. Şöyle eksi 1'e gelecek. Eksi 1. Bu da y eşittir mutlak değer x artı 1'dir. Şimdi bunu 5 birim aşağı indireceğiz. 5 birim. Burası eksi 1'di. 5 birim aşağı inecek. Yani şöyle bir iş yapacağız.
Eksi 1'i eksi 1'i 5 birim aşağı indirirsek eksi 1 eksi 5'e gidecek. Şöyle bir grafik çıkacak yani şöyle ve şöyle benziyor şu anda. Evet. Şimdi bizim için lazım olan şuralar. Burada y sıfırdır biliyorsunuz. Bunu sıfıra eşitlerseniz x'leri kaçta kestiğini buluruz. Yani x artı 1 eşittir 5 deriz. O zaman x artı 1 ya 5'tir ya da eksi 5'tir. Buradan da x bir 4 gelir. Bir de eksi 6 gelir yani şöyle. Demek ki şurası 4 birim. Şurası da eksi 6'ymış. O zaman alanda burası kaç oldu? 10 oldu. 10 çarpı 5 bölü 2'den 25 olur yani. Bu da bu şekilde tamamlanmış olur. Evet. Şimdi gençler bakın, olayı düzgün anlamadan matematik işi yaparsanız mesela bununla ilgili 9. sınıfta şöyle anlatırız. İşte buna sıfırladığınızda bunu bulursun. Yani bu şöyle bir soru vardır. 9'da mutlak değer sorularında şöyle der yani. Alabileceği en küçük değer, en büyük değer, alabileceği kaç farklı değer vardır? Alabileceği kaç farklı değer vardır? Kaç farklı tam sayı değeri vardır, değil mi? Kaç farklı tam sayı değeri var? Tam sayı değeri. 9. sınıf sorusu bu. Şimdi ben mutlak değerde şunu öğrenmenizi isteyeceğim. Tekrar şunun içini sıfırlayan değerler, ikisinin içini sıfırlayan değerler. Bu defa iki tane değerimiz var. Biri eksi 1'dir, biri 5'tir. Şimdi x 5'ten büyükse, yani bu tarafın sağında, bu da artılı çıkar, o da artılı çıkar. Aynı çıkarlar. Dolayısıyla şöyle olur. X artı 1 eksi x artı 5, ikisini aynı dışarı çıkardım. 6 oldu yani. Demek ki 5'in sağında fonksiyon 6'ya gidecek. Solunda x, yani bu tarafta x artı 1 de negatif, x eksi 5 de negatif. Hani şöyle düşünün, eksi 2 yazdığınızda negatif, eksi 2 yazdığınızda negatif ya. Burası da negatif, burası da negatif. Eksiyle çarpacağız yani. O da eksi 6 gelir. Yani şunun eksilisi gelir. Bir de eksi 1 ile 5 arasında 5'ten küçük olduğu için bunu eksiyle çarpacağız. Bu artı çıkacağı için onu da artı aynı çıkacak. Yani burada nasıl bir şey olur? X artı 1 artı x, evet artı x eksi 5 gelir yani şöyle. Yani 2x eksi 4 gelir. Şimdi biz bu grafiği çizeceğiz. Beraber çizelim. Güzel. Şöyle bir bakın. Şimdi eksi 1 ve 5 bizim kritik noktalarımız. Eksi 1 ile 5'i gösterelim. Güzel. Kalemimizi de değiştirelim. Grafiğimiz farklı renk yapabilirsek daha iyi.
Şimdi 6 dediğiniz y eşittir 6 doğrusu. 6 burada. Y eşittir 6 doğrusu. Yani şu tarafta şöyle 6 diye gidecek yani. Çünkü 5 yazdığınızda da 6 gelir yani. Eksi 1 için eksi 6 gelecek. Eksi 6 y eşittir eksi 6 doğrusu. Yani şöyle gelen bir doğru. Ama bu tarafta dolu olarak devam edecek o da. Bir de 2x eksi 4. Bakın 5 yazdığınızda buraya 5 yazın. O da 6 gelir. Yani orada da 5'e 6 gelecek. Eksi 1'e eksi 6 gelecek. Tamam. X 0 için y kaçtır? Eksi 4'tür. Y 0 için x kaçtır? 2'dir. O da şöyle gelecek yani. Şöyle bir grafik çıkacak yani. Şöyle. Grafiğimiz bu. Şimdi bu fonksiyon 6'dan daha büyük bir değer, eksi 6'dan da daha küçük bir değer alamaz. Yani y hangi aralıkta? 6 ile eksi 6 arasındadır. 9. sınıfta sorsalar bize bunun kaç farklı tam sayı değeri vardır? 6 ile eksi 6 arasında toplamda 13 tane tam sayı değeri vardır. 13 tane tam sayı değeri vardır. Evet. Bunu da böyle görmek lazım yani. Değil mi? Diğer sorumuzda fonksiyonun grafiğini çiziniz diyor. Ve kaç farklı tam sayı değeri vardır? Yani yine kaç tam sayı değeri var? Bu tarafta burası artı ama kaç tane tam sayı değerini bulamayız bence. Burası sıkıntı yani fonksiyon alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır. Bu soruda olmamalı bence. Diğerinde olmalıydı. Neden? Çünkü bu sonsuza gider yani. Sonsuz tane değer alır yani. Bir çizelim ama şöyle. Kritik noktalarımız kaça kaç? Eksi 3'e 4. Eksi 3'e 4. Şimdi 4'ün sağında x'te artılı çıkacağı için x artı 3, x eksi 4 daha kaç yapar? 2x eksi 1 yapar. Eksi 3'ten küçük değerlerde burası da negatif çıkacağı için ikisi de eksi 2x artı 1 yapar. Yani şunun eksilisi gelir. Eksini de eksiyle çarptım. Eksi 3 ile 4 arasında, eksi 3 ile 4 arasında x eksi 3'ten büyük olduğu için aynen çıkar o. X artı 3 4'ten küçük olduğu için onu eksiyle çarpmam lazım. Eksi 2x, eksi x artı 4 o da kaç gelir? 7 gelir yani. Şimdi grafiği çizelim. Grafik şöyle. Kritik noktalarımızı belirliyoruz. Eksi 3 burası, 4 burası. Eksi 3 ile 4 arasında 7'ye gidiyor. Şurası. 7 demek yani oradaki her nokta 7'ye gidecek. Şöyle. Evet. Ondan sonra 2x eksi 1'i çizin. Bakın x'e 4 yazdığınızda yine 7 gelir. O yüzden o da 7'den geçmek zorunda. X 0 için y eksi 1'dir. Y 0 için x 1 bölü 2'dir. Bu da şöyle gidecek. Şöyle bir grafik ama bu 4'ten sonra olduğu için şu tarafı olacak yani şöyle.
Şunu çizdiğinizde x0 için y 1'dir. Y 1'dir. Y0 için x 1 bölü 2'dir. O da buradan geçecek. O da eksi 3 yazdığınızda bu da 7'den geçeceği için o da şöyle geliyor. Yani şöyle şöyle devam ediyor. Ama bu kısmı var sadece. Çünkü eksi 3'ten küçükken. Dolayısıyla şöyle bir tane böyle grafiğimiz çıkacak yani. Kaç farklı tam sayı değeri kısmı yanlış olmuş. Neden? Çünkü bu sonsuz tane tam sayı değeri alır yani. Yani kaç farklı deseler sonsuz diyor. Evet. Yani yanlış demeyelim o zaman. Cevap sonsuz yani. Sonsuz tane tam sayı değeri var yani. Bu soruda da şurayı eksi almamız gerekiyor. Eksi yapalım onu. Artılarda biliyorsunuz sonsuz tane tam sayı değeri var. Eksi için olmalı. Bu x eleman z iken tabii x tam sayı iken. Biraz önce bulmuştuk biz 13 tane bulduğumuz cevap vardı ya. Bu ona benziyor ama burada x tam sayı. X tam sayı olunca iş değişiyor biraz. Şimdi grafiği çizmeye çalışalım yine. Nasıl bir grafiği var? Eksi 5 var burada. 7 var burada. 7'den sonra x'te artı çıkacağı için ikisini de aynı çıkardığınızda burada x artı 5, burada da x eksi 7, x artı 5, eksi x artı 7 geleceği için burası 12 olur. Aynı mantıktan dolayı burası da eksi 12 olur. Şimdi x eksi 5'ten büyükken bu aynı çıkacak. X artı 5, x eksi 7'den küçükken burası negatif çıkacağı için eksiyle çarpmamız lazım. Bu da x eksi 7 yapar. Burada da sonuçta 2x eksi 2 yapar yani. Bunun grafiğini çizdiğinizde şöyle bir grafiği gelecek. Şimdi şöyle grafiği çizelim. 7'den sonra 12 olacak. Yani şöyle 12'yi burada gösterirseniz 7'den sonra 12 olacak. Burası 7, 7'den sonra 12. Şöyle olacak yani. Eksi 5'ten önce de eksi 5'ten önce eksi 12 olacak. Onu da şöyle gösterirseniz eksi 12 diye gidecek. Diğerinde 2x eksi 2, x0 için y eksi 2, y0 için x1. O da şuradan geçecek ama 7'de hani buraya 7 yazdığınızda o da 12. Eksi 5 yazdığınızda eksi 12 gelecek için birleşirler yani. Şöyle gelecek yani şöyle. Şimdi 12 ile eksi 12 arasında değer alır. Ama x reel sayıyken bu y değeri 12 ile eksi 12 arasında değer alır. Dolayısıyla 25 tane değer var yani. 25 tane tam sayı değeri var. Ama x reelken bu böyle. X reel değilken yani x bir tam sayı iken x eleman z iken şimdi x eleman z iken bir defa 7'den sonra 7, 8 her zaman 12 alacak yani. Mutlaka 12 alır yani. Eksi 12'yi de alır. Başka şuna bakmamız lazım. Yani 2x eksi 2'ye bakmamız lazım. 2x eksi 2. Şimdi x bir tam sayı iken burası kesinlikle çifttir yani.
Çift. Negatif değer alamaz yani. Tek sayı, tek tam sayı olamaz yani. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka çift gelecek yani. Dolayısıyla buradaki sayılar işte 10'u alacak, 8'i alacak, kaçı alacak, 6'yı alacak. Dolayısıyla çift sayılar alacak yani. Bizim cevabımız x tam sayısı için çift sayılardır. Kaç tane çift sayı vardır burada bakarsanız işte 24'ü 2'ye bölersiniz, artı 1 eklersiniz yani. Kaç tane çift sayı gelir? 13 tane çift sayı gelir. Kaç tane tek sayı gelir? 12 tane de tek sayı var. Tekleri alamayacağı için 13 tane cevabımız ne gelecek burada? 13 gelecek yani. Kıymetli bir şey yani, bunu da anlamamız gerekiyor. Bunlar da ta türevde falan bu kırılma noktası dediği yerler, artma azalmalar bilmem neler. Sorduğumuz sorular. O yüzden şunu da çizimini bilelim. Kaç tane mutlak değer var onu görmemiz gerekiyor. Şimdi önce şöyle en içten başlıyorum. Oradaki yerimiz neresi? 1 yani 1. Burası 1. Birden büyük değerlerde aynı çıkacağı için orası x eksi 6 olacak. Mutlak değer tabi. Artı 2'miz var. Onu da yazayım. Şöyle oldu. Burası da yine eksiyle çarpacağımız için eksi x artı 1'den dolayı eksi x artı 1 eksi 5 daha eksi x eksi 4 artı 2. O da mutlak değer yani. Güzel. Devam edeyim. Şimdi burada kritik noktamız 6. Yani şimdi biz 1'i belirledik. 1 buradaydı. Bu defa 6. 6'dan sonra x eksi 6 artı 2 yani şöyle gelecek. X eksi 6 artı 2. Bu aynı dışarı çıkacak. 2 ile topladığımda x eksi 4 gelecek yani. 1 ile 6 arasında, 1 ile 6 arasında bu negatiftir. Negatif çıkarırsanız 6 eksi x diye dışarı çıkaracaksınız. O da 8 eksi x yapar. Yine mutlak değer içinde tabii ki. Ondan sonra bu tarafa geldiğimizde buranın kritik noktası eksi 4'tür. Eksi 4. Eksi 4 ile 1 arasında, eksi 4 ile 1 arasında buranın içine baktığınızda yani mesela eksi 3 yazdığınızda, eksi 2 yazdığınızda, 0 yazdığınızda negatiftir buranın içi. Eksiyle çarpmamız lazım. Eksiyle çarptığım için orası ne gelecek? X artı 6 gelecek. Yani eksiyle çarpın, 2 ile toplayın sonra. Eksi 4'ten küçük değerlerde bu fonksiyon içerisi pozitif olacağı için aynı çıkacak. O da şöyle gelecek. Eksi x aynı çıkacak. Eksi 4 artı 2 eksi 2 yapacak yani. Tamam.
Aslında bir kırılma, bir mutlak değer daha olmasına gerek yoktu ama çok mutlak değer yapmışız. Yani şunu tekrar devam ettirmemiz gerekiyor. Şöyle. 6'dan büyük değerlerde bu hep aynen çıkar. X eksi 4 diye çıkar. Bir sıkıntımız yok. Yani 6'dan büyük değerlerde orada aynen çıktı. 1 ile 6 arasında bu fonksiyon da hep aynen çıkar. 8 eksi x diye. Bir problem orada da yok. Pozitif çıkar çünkü. Eksi 4 ile 1 arasında bu da aynen çıktı. Güzel oldu aslında. Şimdi eksi 4'ten küçük değerlerde eksi 5, eksi 6, eksi 7 yazarsanız burası da pozitiftir. O da aynen çıktı. Ha, bir problemimiz yokmuş. Tamam. Şimdi kaç kırılma noktası var? Aslında 3 tane kırılma yerimiz var yani şöyle. Ama grafiği görelim biz yine de. Nasıl bir grafik çıkacak? Bu önemli yani. Şöyle yapalım. Grafiği çizmeye çalışalım. Şimdi x eksi 4 grafiği x0 için y eksi 4, y0 için x 4. Şuradan geçen bir grafik ama 6'dan sonra alın diyeceğim. 6 kaça gider? 6 yazdığınızda 2'ye gider. 6 2'ye gidecek. Yani şu taraf olacak yani şöyle. 1 ile 6 arasında 8 eksi x'i çizeceğiz. X0 için y 8'miş. Y0 için bunu biraz daha uzatabilirdik aslında da. Y0 için x0 için y 8'miş. O da 8'miş. Şöyle bir 8 8'miş. Peki bu ne zaman olacak? Şöyle bir grafik gelecek. 1 ile 6 arasında 1 ile 6 arasında 8 eksi x'i çizeceğiz. 1 ile 6 arasında. 1 burada. Yani nasıl bir şey olacak? 6'yı buraya yazdığınızda 2'ye gidiyor. 1 yazdığınızda 7'ye gidiyor. 1 7'ye gidiyor. 7'ye gidiyor. Birbirini tamamlaması gereken yerler vardı burada aslında da. Tamamlamadı. 8 eksi x'te bir hatamız yok herhalde. Evet. Yani şöyle geçen bir grafiğimiz var. Şöyle. Şuradan geçecek. 1 7'ye gidecek. Oradan 8'e gidecek. Ama 6 için bu kaça gidiyor? 6 için bu 2'ye gidiyor. Ha, ikisinde de 2'ye gidiyor zaten. Ha, şöyle gidecek o zaman. Şöyle. Şöyle bir grafik olacak. Tamam, güzel güzel. Orada kafam karıştı. 6 yazdığınızda bu da 2'ye gidiyor. Bu da 2'ye gittiği için ortak yer. Tamam, sıkıntı yok şu anda. Ondan sonra şunu çizeceğiz. Eksi 4 ile 1 arasında. Eksi 4 burada olsun. Şimdi eksi 4 ile 1 arasında bakın 1 yazdığınızda böyle yapmamız gerekiyor. 1 yazdık, 7'ye gidiyor zaten. Bu da 7'ye gidiyor. Aynı yerden başlıyor o yüzden. Eksi 4 yazdığınızda da 2'ye gidiyor. Eksi 4 de 2'ye gidiyor yine. Şöyle 2'ye gidiyor. Dolayısıyla orada da şöyle bir grafiği gelecek yani şöyle. Buradan gelecek. Başlangıç burası yine şöyle gelecek yani.
Ondan sonra eksi 4'ten sonra eksi x eksi 2'yi çizeceğiz. X 0 için y eksi 2, y 0 için x 2 olacak tarzda. X de eksi 2, eksi 2'den geçecek şöyle. Ondan sonra şöyle devam eden bir grafik olacak yani. Dolayısıyla bizim kaç tane kırılma yerimiz var? Kırılma yeri. Biri burası, biri burası, biri de burası. Yani bu fonksiyon azalıyor şuraya kadar. Buradan sonra artıyor. Sonra tekrar azalıyor. Sonra tekrar artıyor. Bunlara o yüzden ekstremum noktaları diyeceğiz yani. Şunlara. Evet. O da tamam. Şimdi